Anne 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 yardım et. Anne yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Anne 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 anne.
Aa, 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 ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor Meryem? Meryem, Meryem niye nefes nefese kaldın anneciğim? Aa, Ali İmran, Meryem ne oluyor böyle?
Anne, dışarıda top oynarken arkadaşımla
Efendim kızım? Evet anneciğim.
Barbandila krokodile geldi.
Ne? Bombardilo krokodilo mu geldi? Çabuk geçin içeri, koşun koşun çocuklar.
Evet.
Ali İmran gel bakalım, Ali İmran gel. Ay Ali İmran gel. Anneciğim gel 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 gel. Anneciğim yoksa size bomba mı attı?
Bomba attı. Ben de kardeşimi kucağıma aldım. Böyle koştu. Böyle götürdüm.
Aferin sana anneciğim. Korudun mu hem kendini hem kardeşini? Ali İmran gelsene anneciğim, gel gel gel. Meryem bomba bomba bomba. Yat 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 yat.
Evet. Ablacığım.
Ali İmran yatsana Ali İmran. Ay inanmıyorum Meryem, bu ses de ne böyle? Geçti, kalkabilirsin anneciğim. Ne oluyor ya? Ali İmran gelsene buraya. Geç geç anneciğim geç. Ne yapacağız Meryemciğim anneciğim, ne yapacağız?
Bilmiyorum anne.
Kızım ki emin misin Bombardilo Krokodilo'yu gördüğüne?
Evet.
Anneciğim dur dur, top oynamaya devam etme.
Evet.
Sen de mi gördün Ali İmran? Ay Ali İmran cevap bile vermiyor kızım. Anneciğim ay bomba bomba bomba. Ay Ali İmran yatmıyor Meryem, ne yapacağız? Anneciğim Ali İmran, Meryem gelin bakalım, nereden geliyor bu sesler bakalım. Kızım ay inşallah yine bomba atmaz. Oturma odasından mı geliyor? Kızım bakalım. Aç bakalım cam perdeyi. Aç bakalım Ali İmran sen de gel. Elini ver anneciğim. Aa, elini de vermiyor ya. Meryemciğim aç pencereyi. Aç bakalım. Aç bakalım kızım. Meryem doğru söylüyor musun işte orada anneciğim. Ay Meryem. Meryem bomba bomba bomba. Ali İmran yatsana Ali İmran ya, ne yapacağız ne yapacağız? Kızım kalk kalk kalk, camı kapat. Anneciğim ya. Anneciğim ne yapacağız? Meryem bomba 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 tekrardan. Ay Meryemciğim ne yapacağız böyle? Ali İmran yatsana ya. Aa, Ali İmran dinlemiyor bile. Hadi kızım kalk bakalım. Kalk bakalım. Anneciğim nereye gidiyor bakalım? Gidiyor mu? Gidiyor mu Meryem? Hayır anneciğim. Aa bu tarafa doğru geliyor. Meryemciğim bu tarafa doğru geliyor. Farkında mısın anneciğim? Anneciğim bakalım birazcık izleyelim ne yapıyor. Ali İmran, Ali İmran da bakmaya çalışıyor anneciğim. Ay inşallah. Aa, gidiyor gidiyor Meryem, gidiyor gidiyor. Yaşasın Meryem. Kayboldu birdenbire. Meryem kaybolmamış, orada orada orada. Anneciğim ay bomba bomba bomba, yatın yatın çocuklar yat. Ali İmran yat yat yat. Yat yat oğlum. Ay kızım. Ali İmran Meryem ne yapacağız ne yapacağız? Ali buraya kadar gelmiş. Çocuklar çocuklar Meryem sıfır, kaçın buradan. Kaçın çocuklar kaçın.
Evin içine girdi, evin içine girdi. Ali İmran gel buraya. Kaç, kaçın çocuklar, kaçın. Buraya gelelim. Çocuklar buraya saklanıyoruz, tamam mı? Geçin bakalım nereye geçsek ya. Masanın altına. Ali İmran sen de masanın altına gir. Masanın altına gir. Ben de şurada gizli gizli, gizli gizli duracağım. Çocuklar bakayım. Ben şimdi gidip bakacağım, tamam mı? Gitti mi diye. Bombasını atınca belki gitmiştir anneciğim. Bizi bombanın parçaladığını düşünmüştür. Ben hemen gidip bakıp geliyorum anneciğim. Sakın siz peşimden gelmeyin. Bakıyorum. Çocuklar koşun koşun. Gitmiş gitmiş. Çocuklar. Çocuklar. Gitmiş anneciğim, gitmiş ya, gitmiş. Anneciğim çok şükür gitmiş. Hadi bakalım gel biz. Sen top oynamaya tekrardan gidebilirsin anneciğim. Bomba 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 Meryem yat yat yat. Aa, Meryemciğim, Ali İmran yat yat yat, bomba bomba yat. Yat oğlum yat yat yat. Meryem. Meryem bu bomba sesi nereden geldi? Bu gitmişti daha yeni, biz baktık anneciğim. Anneciğim ne yapacağız? Anneciğim ama orada yok, ben eminim, bak gidip bir tekrardan bakacağım. Olmadığına eminim anneciğim, gel bakalım. Gel bakalım. Anneciğim gitti diyorum. Evet bakın yok çok çocuklar. Burada yok yok çocuklar, ben eminim burada olmadığına.
Evet.
Anneciğim o zaman diğer taraflara bakalım. Bakalım anneciğim, şu gizli odamıza bakalım mı? Anneciğim aç bakalım o gizli odamızı. Aç bakalım anneciğim. Aa burada kimse yok galiba. Meryemciğim tamam. <gasps> Meryem orada biri var. Meryem orada biri var. Anneciğim. Meryem ben gerçekten gördüğüme eminim. Aa evet evet Meryem. Koltukların arasında gel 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 Meryem. Bu da kim böyle?
Bombombini gusini.
Meryemciğim bu da kim böyle? Anneciğim Meryemciğim bu kim böyle ya? Aa anneciğim. Anneciğim kafasını sallıyor. Aa ne yapıyor? Uçuyor uçuyor anneciğim, uçuyor uçuyor. Meryem Meryem gel gel gel. Ali İmran gel, gizli odamıza girmiş. Ali İmran gelsene oğlum, gizli odamıza girmiş. Meryem Ali İmran kafana konacak. Ali İmran gelsene. Aa Ali İmran gel buraya gel. Ali İmran ne yapacağız? Meryem demek ki Bombardiro Krokodilo bunun için gelmiş. Kuzeni bizim evde mahsur kalmış anneciğim. Ne yapalım? En iyisi şu cama yönlendirelim çıksın anneciğim. Yoksa Bombardiro Krokodilo. Anneciğim kapıyı kapatma dur. Anneciğim dur dur dur, bomba falan yok anneciğim. Bombardiro Krokodilo kuzeni burada kaldığı için gelmiş anneciğim. O yüzden bomba atıp duruyor. Onlar öyle anlaşıyorlarmış. Anneciğim Bombini Kuzini'yi alacağız oradan. Şuradaki camdan çıkarmaya çalışacağız, tamam mı anneciğim? Şimdi yavaş yavaş hareket edeceğiz, tamam mı? Ali İmran gelsene ya, sana bir zarar verebilir. Bomba atabilir, üstüne bomba düşebilir. Nerede? Heh, orada anneciğim. Anneciğim hadi bakalım Bombardiro Krokodilo'nun kuzenini kendisine teslim edeceğiz. Ondan sonra bizden biz ondan kurtulacağız, tamam mı? Anneciğim tam üstünde, tam üstünde, sakın hareket etme. Anneciğim sakın hareket etme. Uçuyor uçuyor anneciğim uçuyor. Kesin bir yere arıyor.
Bombombini gusini.
Ay, bana çarpıyordu Meryem.
Ay çok korktum anneciğim. Hadi bakalım gel gel gel. Eğilin eğil Ali İmran eğil. Evet evet evet. Evet anneciğim. Evet evet. Bak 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 bakıyor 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 anneciğim. Ay bomba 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 yat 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 yat. Ali İmran yat. Anneciğim yatsana. Meryem'ciğim yat. Yattınız mı? Ali İmran yattınız mı? Ay tamam tehlike geçti. Kalkın bakalım. Meryem bir daha bomba atmadan anneciğim kurtulmamız lazım. Bombini kuzini de gidiyor anneciğim. Bak bak bak. Gidiyor anneciğim gidiyor. Evet evet doğru. Meryem top topla oynama anneciğim. Bak dikkatini buraya. Bak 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 Meryemciğim topla oynadın. Bu tarafa bakıyor anneciğim. Dikkati dağıldı anneciğim. Dur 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 dikkatini dağıtmayın. Ay bak bak bak. Odaya gitti, yanlış yere gidiyorsun. Yanlış yere gidiyorsun. Gel buraya gel. Gel bakalım. Ay Meryemciğim. Ay Meryemciğim. Gidiyor gidiyor. Dur dur dur. Dur, dur anneciğim dur. Dur bakalım. Hı. Anneciğim gidiyor. Gidiyor. Evet evet. Evet evet çok güzel uçuyor. Anneciğim çok iyi. Çok iyi anneciğim. Kurtuluyoruz sanırım. Kurtuluyoruz. Kurtuluyoruz anneciğim kurtuluyoruz. Ay, evet gidiyor. İşte görmedi anneciğim ya. Hep o tarafa dönemedi. Anneciğim ya dönemedi dönemedi. Heh, dönüyor dönüyor gidiyor. Ay anneciğim durun durun. Perdenin yanında. Anneciğim gidiyor. İşte gidecek. Heh, heh. Gidiyor. Ah, yürüyor. Yürüyor anneciğim. Heh, yolunu bulmaya çalışıyor. Bombardilo krokodilo alıp gel, alıp gelip bunu, onu buradan alacak. Anneciğim hadi camı kapatalım hemen. Perdeyi kapatalım. Anneciğim perdeyi kapattık. Şimdi dua edelim bombardilo krokodilo gelsin. Bombini kuzini alsın gitsin anneciğim. Ali İmran dursana. Anneciğim sen nasıl yaramaz bir çocuksun anneciğim. Bombini kuzini tekrardan gelecek. Bomba bomba bomba. Kaç yat yat yat. Ali İmran. Ay Meryemciğim. Ay Meryem bayıldın mı? Anneciğim Ali İmran yatsana anneciğim. Yat yat yat. Yat yat. Allah'ım. Ay takla atıyor. Ali İmran saçmalama anneciğim. Dur dur. Ay kardeşinin üstüne takla attın. Ali İmran. Ali İmran ablanın üstüne takla attın. Kalk oğlum kalk. Kalk bakalım. Çocuklar durun. Bomba geçtiğine göre. Anneciğim durun tehlikeye geçti galiba. Durun bakalım. Şimdi kuzeni bombardilo krokodilo gel, gelip onu aldıysa kurtulduk. Hadi bakalım. Ali İmran hadi bakalım. Meryemciğim hadi bakalım. Hadi anneciğim açın camı açın. Perdeyi açıyorum. Ay yavaş yavaş açın çocuklar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Aa gitmiş gitmiş anneciğim gitmiş. Yaşasın. Çocuklar yaşasın. Allah. <laughs> Oynayın anneciğim oyna. Yaşasın. Kurtulduk anneciğim kurtulduk kurtulduk kurtulduk. Anneciğim bir de şu gizli odamıza bakalım. Gelin bakalım. Gelin bakalım gizli odamıza bakalım. Anneciğim gizli odaya da bakalım. Evet yaşasın. Bu odada da yok. Wow aferin Meryemciğim. Bu odamızda da yok. Perdenin yanında falan da yok değil mi? Yok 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 anneciğim gizli odada da yok. Demek ki gerçekten gitmiş anneciğim gitmiş gitmiş. Hadi kurtulduk. Kurtulduk yaşasın. Allah.
Anneciğim hadi çıkalım, hadi çıkalım bu odadan. Tamam anneciğim, hadi bakalım. Hadi gelin bakalım, gelin gelin gelin. Aa, o da ne?
Quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Caccarella.
Aa, tralalle tralallo.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Meryem bu ne? Siz mi izliyorsunuz?
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
Anneciğim bu ne? Tralalle tralallo. Bu ne anneciğim? Siz mi açtınız? Anneciğim bu kendi kendine mi açıldı? Anneciğim hadi bakalım kumandayı bulun da kapatalım şunu ya. Hadi anneciğim. Kim açtı bunu tralelle tralalloyu ya? Kendi kendine açılmıştır. Hadi bakalım kızım, kumandayı bulun. Kapatalım. Hadi bebeğim. Aa, oradaymış kumanda. Hadi bakalım kapat kızım. Ver kapatalım. Tralelle tralallo ne ya? Allah Allah. İzlemeyin kızım şöyle şeyler.
Yok ki.
E, nasıl açıldı o zaman?
Benim biz kutu kutu ben oynuyorduk.
Gördüm anneciğim. Hadi bakalım yemeğe gidelim anneciğim. Hadi Ali İmran. Hadi yemek hazır. Bak Ali İmran gitti.
Demek bu Meryem'in annesi beni izlemelerine izin vermiyor.
Oh no!
Onları mahvedeceğim. Aa, keskin dişlerimle onları mahvedeceğim. Evlerine doğru gidiyorum. Şimdi onların evlerine doğru gidiyorum işte. Tek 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 tek.
Anne anne kapı çalıyor.
Kim geldi anneciğim?
Anne bilmiyorum.
Kim o? Aa kızım karanlık, hiç kimse görünmüyor ki. Anneciğim buradan seslenelim mi? Kim o? Kim o? Anneciğim, kimse ses vermiyor ya. Kim geldi acaba? Meryemciğim kapıyı açmaktan başka çaremiz yok. Kapıyı açalım ama gizli gizli bakalım, tamam mı? Gizli gizli bakalım anneciğim, aç bakalım.
Meryem'in annesi, neden Meryem'in beni izlemesine izin vermiyorsun ha?
Meryemciğim tralelli tralelli gelmiş. Çabuk çabuk kapıyı kapat anneciğim ya. Meryem'in niye izlemesine izin vermiyorsun ya Meryem. Anneciğim kapının kolu elimde kaldı kızım ya. Ay çok heyecanlandım galiba Meryemciğim. Ay o gelmeden kapıyı kapat. Ay ne oluyor ya kızım, baksana ya. Aa kızım dışarıda kaldı. Oh Allah'tan anneciğim, kapat kapıyı. Sakın içeri girmesin anneciğim. Ay anneciğim.
Artık çok geç. Neden Meryem'in beni izlemesine izin vermiyormuşsun ha?
Meryemciğim gelmiş. Meryem kalksana kızım. Anneciğim kalksana kızım. Aa ya Meryem hep oynuyorsun.
Hey bana bak bana.
Ya neredesin tralalle tralallo, <laughs> neredesin ya?
İşte buradayım.
Aa Meryemciğim orada orada orada. Ne istiyorsun söyle, sakın oraya yaklaşma kızım. Sakın oraya yaklaşma. Sakın bak koltuğun orada, sakın oraya yaklaşmıyorsun.
Neden Meryem'in beni izlemesine izin vermiyorsun?
Çünkü sen kötü bir çocuksun. Çünkü sen küfür ediyorsun. Hayır, ben Meryem'i seni izlemesine izin vermiyorum. Değil mi Meryemciğim? Küfür eden insanları izlememeliyiz değil mi? Evet tralalle tralalle. O yüzden senin kızımın izlemesine falan izin vermiyorum. Hadi şimdi sen bizim evimizden çıkıp gidiyorsun, tamam mı?
Of ya tamam gidiyorum ya. İkinizi de sevmemiştim zaten. Açın kapıyı ben gideceğim. Öf ikinizden de çok sıkıldım.
Kapat anneciğim, kapat bakalım. Yaşasın, kurtulduk anneciğim. Ya bu kadar kolay kurtulacağımızı ben de düşünmüyordum. Anneciğim ne yapacağız biliyor musun? Gel bakalım, gel, yemek vakti anneciğim, yemek yiyelim. Hadi bakalım anneciğim. Aa, anneciğim televizyondan ses geliyor, hemen onu kapatıp gelelim.
Benim Tralalero Tralala. Gerçekten üzgün olduğumu söylemek istiyorum. Hatalar yaptım. İnsanları incittim ve kim olduğumla gurur duymuyordum. Ama değiştim. Tanrı'yı buldum. Ve şimdi her gün daha iyi olmaya çalışıyorum. Bana ikinci bir şans verdiğiniz için teşekkür ederim.
Anneciğim bu, bu sesler nereden geliyor kızım?
Hey, benim Tralalero Tralala.
Aa,
Gerçekten üzgün olduğumu söylemek istiyorum.
özür diliyor anneciğim. Aa, anneciğim özür diliyor.
Hatalar yaptım. İnsanları incittim. Ve kim olduğumla gurur duymuyorum.
Küfür ettiği için özür diliyor anneciğim. Affedin beni diyor.
Ama değiştim. Tanrı'yı buldum. Ve şimdi her gün daha iyi olmaya çalışıyorum.
Aa, Tanrı'yı buldum artık diyor. Her gün daha iyiye gidiyorum diyor. Özür dilerim diyor anneciğim.
Bana ikinci bir şans verdiğiniz için teşekkür ederim.
Affedelim mi? Tamam kızım.
Benim Tralalero
Tamam tralello tralello, seni affettik, tamam mı? Hadi Meryemciğim gidelim. Anneciğim yemeğe gidelim artık. Ay, çok acıktım. Aa kızım. Gel gel, tralello tralello gelmiş. Evet teyzeciğim ben geldim. Meryem tralello tralello gelmiş. Gördün mü anneciğim? Ne istiyormuş sorsana. Ne istiyorsun tralello tralello? Ya teyzeciğim ben size mesaj gönderdim telefon yoluyla ama yüz yüze de söylemek istedim. Çok özür dilerim. Çok küfürler ettim ama hepsi için pişmanım. Meryem baksana pişman olmuş anneciğim. Zaten biz seni affettik. Evet biliyorum affettiniz ama sen bir şey isteyebilir miyim teyzeciğim? Çok acıktım. Bana bir ekmek verir misiniz? Bir de arasına köfte koyarsınız. Çok sevinirim. Meryem çok acıkmış, diyor ki köfte ekmek verir misiniz diyor. Tabii ki de veririz. Sen hemen gideceksin ama evimizden. Böyle olmaz. Sürekli evimize gelemezsin. Değil mi Meryemciğim? Hadi bakalım tralello tralello. Sana ekmeğini yemeğini veriyoruz. Sen gidiyorsun buradan, tamam mı? Tamam teyzeciğim, gideceğim. Kızım sen git mutfağa, tralello tralello yemek hazırla. Ben de geleyim sana yardım edeyim. Ha ha ha, nasıl da kandırdım onları. Sesimi incelttim, birazcık da ağladım. Hemen inandı salaklar. <laughs> İşte onlardan bir sürü yemek alacağım, yiyeceğim ve bu evden bir daha asla gitmeyeceğim. <laughs> Gel anneciğim bu köfte ekmekleri verelim ya. Tralelle tralella. Kendini affettirmek için neler yaptı öyle, gördün mü anneciğim?
Evet anne, affedelim artık.
Tamam anneciğim bu köfte ekmekleri verelim. Gitsin. Ho ho ho. Ben bu evin hepsini dağıtacağım. Bu şapşallar da toplasınlar ya. Ne bu kurlentleri böyle dizmişler. Bu ne ya böyle? Hepsini dağıtacağım. Öf. Bunlardan çok sıkıldım ya. Zaten beni izlemesine izin vermiyor annesi. Şapşallar. Aa Meryemciğim duydun mu? Sessiz ol.
Anneciğim neler söylüyor bize, şapşallar diyor anneciğim ya. Bütün kırlentleri yere attı ya, inandı şapşallar bize diyor. Ben de gerçekten inanmıştım anneciğim, özür dilediğini sanmıştım. Şimdi o görür. Ben bunun hesabını ona sormaz mıyım anneciğim ya? Bütün kırlentleri yere fırlatıyor. Tralella tralella ne kadar yaramazmış anneciğim.
Evet.
O çok kötü bir köpek balığıymış anneciğim. Biz ona çok güzel bir plan kuracağız. O, o bu yaptığına pişman olacak.
Anne. Anne bak şimdi bunlardan bir tane verelim, o da şaşkına dönsün.
Anneciğim bunlardan bir tane verirsek nasıl şaşkına dönecek anneciğim? Bildiğin köfte ekmek anneciğim, bunlarla şaşkına dönmez ki. Ben ona ne yapacağımı biliyorum anneciğim. Aklıma çok güzel bir plan geldi. Bunu kapının önüne koyacağız. Tralello tralello'ya burada ye diyeceğiz. Ondan sonra Tung Tung Sahur'u arayacağız. Tung Tung Sahur onun oruç tutmadığını görünce sopasıyla ona vuracak anneciğim. Çünkü Tung Tung Sahur oruç tutmayanları sevmez. İşte o yüzden onu mahvedecek. Hadi bakalım anneciğim, bize plan yapmak neymiş kendisine göstereceğiz. Hadi anneciğim getir. Koy bakalım merdivenin oraya koy anneciğim. Koy merdivene. Merdivene yukarıya koy anneciğim. Şuraya koy. Koy bakalım. Koy bakalım oraya. Koy gel bakalım. Koy anneciğim şöyle.
Sıfır. Tık tık.
Hey güzel kız, aç gözlerini, ben geldim. <laughs> Meryem bunu nasıl yaptın anneciğim?
Tuk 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 sıfır. Trevalle. Trevalle orucunu tutmuyor. O yüzden ona da sapanı yedir.
Tung Tung Sahur gel kapıdan çıksana. Hayır, ben duvardan geçerim. Meryemciğim duvardan geçti. Nasıl yaptı bunu? Tralello tralello demek buradasın. Demek oruç tutmuyorsun. Al bakalım. Al. Al bakalım. Al. Al bakalım. Meryem gel gel gel. Gel. Tamam Tung Tung Sahur, çok teşekkür ederiz. Sen Tung Tung Sahur, sen Tralello Tralello'yu dövmekle uğraş. Ben Meryem'in oruç tuttuğu için yemek hazırlayacağım. Orucumuzu açacağız, tamam mı? Tamam, siz hiç merak etmeyin. Ben bu Tralello Tralello'yu geberteceğim. Anneciğim gel. Gel bakalım, gel gel gel. Gel. Yaşasın anneciğim, kurtulduk kurtulduk.
Patladı kendisi patladı.
Anneciğim ne yapıyorsun? <laughs>